Değerli eğitici arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün e-yaygın sistemi kullanımı ile ilgili devamsızlık girişlerinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle eyaygın.meb.gov.tr adresine geliyoruz. Yine baştan alayım. Google üzerinden zaten direkt giriş sağlayabiliriz. Google üzerine e-yaygın yazıyorum arama kutusuna ve İlk açılacak sayfa zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaygın eğitim kurumları için kullandığı e-yaygın meb.gov.tr adresi. Tıklıyorum bu adrese. E-Devlet girişi ile giriyorum. TC kimlik numaram ve şifremi yazıyorum. Giriş yap butonuna tıklıyorum. Burası bir eğitici olarak gördüğünüz gibi bir eğitici olarak bana tanımlanmış olan sayfa. Burada farklı işlemler yapabilirim tabii ki. Başvurular bölümünde işte usta öğretici başvurularını hatırlayın. Buradan başvuru yapmıştık. Yine kursu ön başvuru yapabiliriz buradan. Ya da kişisel bilgiler bölümünde eğer eksik bilgileriniz varsa bu kısmı tamamlayabilirsiniz. Ama bizim şu anda devamsızlık iş ve işlemleri için gireceğimiz bölüm kurum işlemleri bölümü. Kurum işlemleri ve kurs işlemleri. Altındaki sekmede kurs kursiyer işlemleri bölümüne tıklıyorum. Şu anda benim adıma tanımlanmış 4 tane kurs var arkadaşlar. Bu 4 kursun devam devamsızlık işlemlerini nasıl gerçekleştireceğim? Buradaki sekmeler hakkında da size kısaca bilgi vereyim. Bu bölümde bu çanta şeklinde olan kısım eğitici ile ilgili olan kısım. Buradan eğitici bilgileri, yani kendi bilgilerinizi, işte kursun ne zaman başladığını, görev onaylanıp onaylanmadığını, planın onaylanıp onaylanmadığını görebilirsiniz. Şu anda bu kurs aktif. Ayın 21'inde başlayacak ama kurs onayı alınmış bu kursta. Bu bölüme tıkladığımda bir insan simgesi var orada. Bu bölüme tıkladığımda kursiyer bilgilerini görebiliyorum. Kursiyer listesini Excel olarak da alabiliyorum bu bölümde. Bu zamana kadar girdiğim modül notları var mı? Devamsızlıklar var mı? Sağlık risk durumu olan bir kursiyerim var mı? Bunları görebiliyorum bu bölümde. Şu simgeye tıkladığımda da bu listeyi Excel olarak alabiliyorum. Onu da göstereyim size. Mesela şu anda hemen indirildi. Tıklıyorum. Excel olarak açıyor sayfayı. Ve gördüğünüz gibi liste artık elimde. Buradan düzenleme yapıp sınıf listemi alabiliyorum.
Bir diğer bölüm durum bölümü. Arkadaşlar bu kurs devam ediyor olarak simge veriyor. Yani burada bir bilgi kutucuğu olmadığı için burada herhangi açılan bir şey yok. Bu bölüm işlemler bölümü arkadaşlar. Bir not defteri ve kalem işareti var. Asıl bizim için önemli olan bölüm bu bölüm. Sonraki videolarda not girişi kısmını da anlatacağım size. Ama şu an için inceleyeceğim bölüm burası. Şimdi öğrencilerin devamsızlıklarını gün gün girmemiz gerekiyor. Bu kurs henüz başlamadı. Ayın 21'inde 21.11.2022'de başlayacak ve gördüğünüz gibi hangi günler dersim varsa bunları tek tek listelemiş. Ders saati sayısını bana örnek olarak vermiş ve devamsızlık durumunu soruyor bana. Şimdi devamsızlık çizelgesi, eğer hemkursplan.com sitesinden şuradan ana sayfaya gelelim. Eğer buradan devamsızlık çizelgesi hazırladıysanız bunu yazılı yani bir çizelge üzerine yazılmış halde de istiyor arkadaşlar genelde denetleyiciler. E-yaygın sisteminde de güncel olarak yani aktif olarak devamsızlıkların girilmesi gerekiyor. Şimdi diyelim ki bir öğrenci, işte şuradan bir öğrenci seçiyoruz. Diyelim ki 21.11.2022 pazartesi günü ben derse başladım ve örneğin Hatice Kendir o gün kursa gelmedi. 21.11.2022 pazartesi günü hiç gelmediyse eğer Hatice Kendir 5 olarak işaretliyorum. Kaydet butonuna basıyorum. Eğer diyelim ki geç geldi. Yani bu 8 saatlik bir kurs da olabilir. Örnek veriyorum 4 saat öğleden önce var kursunuz, 4 saat öğleden sonra var. Ama kursiyerlerden birisi öğleden önce hiç gelmedi, öğleden sonra geldi. O zaman ona yarım gün devamsızlık girmem lazım. O zaman da ne yapıyorum? Diyelim ki 1 saat geç geldi. Bunu seçiyorum. Kaydet tuşuna basıyorum. Yani burada seçtiğiniz rakam eğer 5 olursa bütün gün gelmemiş olur kursiyer. Eğer 1 saat geç gelmişse 1 saat geç olarak seçiyoruz. Diyelim ki 8 saatlik bir kursunuz var. 4 saatine gelmedi sabah. Öğleden sonraki 4 saate geldi. O zaman 4 saat olarak seçiyorum ve kaydet tuşuna basıyorum. Eğer kursiyer geldiyse, yani herhangi bir devamsızlık yoksa zaten burası boş olarak kalıyor. Boş olarak devam ediyorsunuz. Yani burada önemli olan gelmeyenlerin veya geç gelenleri seçerek işlem yapmak. Diyelim ki Seval Yıldırım gelmedi. Herkes için farklı sayfa açılıyor. Bakın arkadaşlar. Ayşegül Kahveci için seçtim. Farklı sayfa. Beyza Gül Yıldız için seçtim. Farklı sayfa.
Hepsi için tek tek seçerek o günün devamsızlığını giriyoruz. Haftalık girmeniz konusunda halk eğitim idarecinizle mutlaka görüşün. Çünkü normal şartlar altında günü gününe girmemiz gerekiyor bu devamsızlıkları. Örneğin devamsızlığı aşan bir öğrenci aştığı gün itibariyle kalmış oluyor. Bu da ek olur almanızı gerektirebilir. O yüzden günü gününe girmemiz gerekiyor normal şartlarda. Ama haftalık eğer idareciniz bir problem olmayacağını söylüyorsa haftalık girişte yapabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Diyelim ki haftalık giriş yapacağım. Ayşegül Kahveci'yi seçtim. Pazartesi geldi Ayşegül Kahveci. Devamsızlığı yok. Çarşamba 1 saat geç geldi. Cuma günü hiç gelmedi. Diyelim ki. 1 saat geç geldiyse 1 saat seçiyorum. Hiç gelmediyse 5 saatin 5'i de devamsızlık olmuş oluyor. Kaydet butonuna basıyorum. Beyza Gül Yıldız'ı seçtim. Sonra onunla ilgili işlemleri yapıyorum. Bakın Ayşegül Kahveci'ninki burada kayıtlı olarak kalmış oluyor. Peki bu muaf durumu nedir? Muaf durumu arkadaşlar benim kursumda tek modül var. İngilizce kurslarında bir modül var. Ama modüler sistemdeki kurslarda örnek veriyorum. Kursiyer daha önce farklı bir ilde, farklı bir ilçede ya da sizin bulunduğunuz il veya ilçede bir kursa gitmiş ve bu kurs 5 modülden oluşuyor diyelim ki. Bu 5 modülün 3'ünden geçmiş ama sonra farklı sebepler dolayısıyla kursu bırakmak zorunda kalmış. Eğer bu 3 modülü geçtiğini gösterir bir transkript belgesi getirirse size ve kalan 2 modülü tamamlamak istediğini ifade ederse burada o kursiyer için muaf seçiyorsunuz. Yani ilk 3 modül için muaf seçiyorsunuz. Sonraki 2 modül için yine devam devamsızlık işlemlerini yapmaya devam ediyorsunuz. O modüle denk gelen saatler neresiyse o kısmı muaf işaretliyorsunuz. Devamındaki yani kendi başladığı modülden itibaren tekrar aynı 1, 2, 3, 4, 5 olarak devamsızlığı kaç saatse onu seçerek devam ediyorsunuz arkadaşlar. Devamsızlık iş ve işlemleri bu kadar. Şu bölümü tekrar söyleyeyim. Kursiyer devamsızlık yapmadıysa, yani kursa geldiyse burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Çizgi olarak kalıyor. Diyelim ki 1 saat geç geldi, 1 saat seçiyorsunuz. Hiç gelmediyse 5 saati seçiyorsunuz ve kaydet butonuna basıyorsunuz. Bu bölüm bu kadar. Yani haricinde bu bölümde yapacağımız başka bir şey yok. Ancak yine söylüyorum, sadece burada işlem yapmanız denetleyiciler açısından yeterli olmayacaktır muhtemelen. Mutlaka bu şekilde devamsızlık çizelgesi hazırlayarak, bunu daha önceki videolarda anlatmıştık ama çok örnek olarak bir tane hızlıca hazırlayayım. Mesela kendim için hazırlıyorum.
Kursun adını yazdığımda listeleniyor zaten A2 kursu. Başlama tarihi örnek veriyorum. Yani çok önemli değil. Sadece örnek olduğu için 21.11.2022 dedim. Bitiş tarihi 12.12.2022 dedim. Kurum adını yazıyorum. Melik Gazi Şehit Hüseyin Danacı Halk Eğitimi Merkezi, öğretmen adı Mustafa Altuntuğ. Son bölümde öğrenci sayısı soruyor. 35 kişiye kadar bir sayfa olarak çıkacaktır arkadaşlar. Çünkü bir sayfada optimum faydayı almaya çalıştık biz burada. Diyelim ki 25 öğrencim var benim. Hazırla diyorum. Devamsızlık çizelgem hazırlanıyor. Planı indir butonuna bastığım zaman devamsızlık çizelgem hazır ve indirildi. Bu bölümde öğrencinin adı soyadı, buraya hangi günler kursunuz varsa o tarihleri tek tek yazıyoruz. Buraya mesela şu şekilde bir not alabiliriz. Örneğin buraya isimleri yazdım. 21.11.2022 tarihinde öğrenci 1 saat geç geldi diyelim ki. Buraya 1 yazıp bu şekilde bana bir yol göstermesi açısından bu şekilde devamsızlık çizelgesini de hazırlamam gerekir. Denetim için gelenler muhtemelen devamsızlık çizelgesini yazılı olarak da isteyeceklerdir. Aynı zamanda yine tekrar ediyorum, bu devamsızlıkları normal şartlar altında günü gününe girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ancak idareciniz eğer bir hafta, yani haftalık olarak girmenizde de sakınca olmayacağını söylüyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, devamsızlık iş ve işlemleri ile ilgili videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum.